Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Vion. Bugün sizlerle bu Tristopia mıydı? Neydi bu? Kalk lan ayağa. Uyuma kardeşim. Oturmaya mı geldik? Tristopia etkinliklerinden birini yapacağız. Biliyorsunuz Tristopia'nın bütün etkinliklerini bir kere de olsa oynayıp size nasıl bitiriliyor en azından bununla alakalı bir video çekerim diye düşünüyordum. Sanırım yapmadığımız birkaç çeşit kalmış. Kaplumbağa Köyü içinde yumurta avı ve yarın da beemothep çölü içinde sel. İki farklı günde çekeceğim bu videoyu. Ama tabii ki siz tek video şeklinde izleyeceksiniz. Bugün Kaplumbağa Köyü içinde yumurta avı varmış. Biliyorsunuz daha önce Kar Vadisi'nde yumurta avını yapmıştık.
You, you know what you are, you're a baby, little baby. You.
beş dakikamız varmış ve beş dakikada yumurtaları toplamamız gerekiyormuş. Buradan başlamış güzel, güzel oldu. Acaba hani ben <laughs> yumurta olsam nerede olurdum? Kar Vadisi'ndeki yumurta avını da izlemek istiyorsanız burada yerler lavda oynamıştık. Birçok parkur oyununu oynadık. Super Bear Adventure'ın oynatma listesi var arkadaşlar. Kanalıma girin. Orada bütün Super Bear videoları var. Belki yirmi beş tane video oldu. Saklambaç'ta oynadık. Futbolda oynadık. Gidin izleyin arkadaşım. Şimdi ya acaba mağaralara koyarlar mı? Bilmiyorum. Ben bir mağaralara bakacağım arkadaşlar. Ha, aşağısını saymıyor. Ha tamam, aşağısı yok. Direkt eledik o zaman. Peki şu karşıda evin arkasına saklar mı acaba? Evet, saklıyormuş. Tamam, bir tanesi bu. Şimdi bu yumurtaları bulmak için de size böyle bir, nasıl bir taktik vereyim? Şöyle diyeyim arkadaşlar. Yumurtaların olduğu yerler belli aslında. Yani mesela sallıyorum on tane farklı yere yumurta koyuyor. Sizler bu on tane farklı yumurta yerlerini diyelim üç defa oynadınız, artık ezberliyorsunuz. Nereye bakacağınızı anlıyorsunuz. Mesela burada olmuyorsa hiçbir zaman bu ağacın üstünde olmaz. Böyle bir mantık izliyorsunuz. İzleyin yani. Tamam, orada yok. Mesela bak bir tanesi o evin oralarda oluyormuş. Şuraya ben olsam buraya koyardım mesela. Burada yok galiba ama. Vallahi yok. Hmm. Başka nerede olabilir? Ağaçların üstüne de koyabiliyor bazen. Hmm. Şu anda henüz bir tane bulabildik. Allah'tan yaratık yok. Şu köşeye koyardım ben ya. Aha vallahi güzel güzel düşünmüşüm. Ben de <laughs> oyun yapımcısı gibi düşünmüşüm. iki kaldı bir. Vallahi tek seferde yapabilir miyim buraya acaba? Sanmıyorum ama. Hmm. Acaba şu toplarla alakalı bir durum var mıdır? Yok. Buraya zaten deaktif, çalışmıyor yani. Acaba şuraya koyar mı? Şuraya. Buraya koymamış. Hmm. Bence nereye koyar biliyor musun? Şu aşağıya koyar. Bak şu başlangıç yerine buraya bir yere koyar. Yani ben olsam buralara bir yere saklardım yani. Hmm. Güzel saklamış ya. Buradan aşağıya inebilir miyim peki? Ha yok. Direkt buraya atıyor ya. İki dakikam kaldı ama yapamayacağım galiba. Burada genelde gizli sandık oluyor burada da. Genelde dediğim <laughs> bunun tepesinde var mıdır? Hmm. Allah bilir, hani bir açıdan görülebilecek şekilde bir yere saklamıştır. Yani mesela şu evin arkası gibi. Hani ilk bakışta göremeyeceğin. Hmm. Ağacın oraya bakalım. Burada yok. Allah Allah, nerede ya? Nereye bakmadık? Hmm. Şu evin arkasına bakmadık ha.
Yok, burada yok. Bir buçuk dakikam kaldı. No. Vallahi görün, ben de göremiyorum. Hani bazen siz video izlerken abi oradaydı nasıl görmedim falan diyenler oluyor. Acaba şuralarda mı ya? Aa buldum. Buradaymış. <laughs> Dedim ama ya böyle tek seferde göremeyeceğimiz yerlere saklıyorlar. İyi, tek seferde yapmak güzel oldu bu arada. dört dakika on beş saniye. İyi. Fena değil. Evet, bir sonraki yarın galiba. Yarın hallederiz ama ben bir satın alım yapmak istiyorum. Çünkü market belli süreyle yenileniyor ya arkadaşlar. Ben şu balonu almak istiyordum zaten. Bu balonu alacağım. Bunun level ikisi de varmış. Level ikisini de alayım. Level üçü de varmış. Kırmızı balon takayım. Bakayım nasıl görünüyormuş. Hem size de göstermiş olayım. Aslında bir tarzda değiştirebiliriz. Aa, balon buradaymış. Neyin yerine alıyor peki bunu? Ha, kol saatinin yerine balon alıyor. İyi. Ben bu arada arkadaşlar geçenlerde markete geldi. R G B şey almıştım. Chica'yı değiştireceğim bu arada. Üstümdekini de değiştireceğim çünkü Chica'yı kapatıyor. Burada ana hatları üç level yaptım. R G B ile ana hat geldi. Bunu zaten kullanmak istiyordum. Bir de R G B ayı geldi. Ben mavi balon daha çok seviyorum bu arada. <laughs> Artık böyle R G B'li bir ayıyım. R G B ayıyım ben. Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Vion. Bugün sizlerle süper bir... Bir dakika ya. Ben niye bir daha giriş yaptım ki? Devamını ekleyecektim değil mi? <laughs> Arkadaşlar o parkuru <laughs> üzerinden iki gün geçince ben yeni videoya giriyormuşuz gibi bir şey yaptım ya. Kolu, kolu çıkarmamışım. Dur bir saniye, kolu bir açayım. Bak kolu bile unuttum. İki gün sonra, evet iki gün sonra o yeni parkuru iki gün sonra oynayacağım. Kol bağlanmadı. <laughs> Escape the Backroom kolu destekliyor mu acaba?
Be Backrooms'ta zaten şey yapmayacak mıyız oyun içinden?
Ha öyle yaparız ya. Ama orada da kesebilir, bilmiyorum.
Evet. Ya bu Discord filtresinden ötürü normalde bir sıkıntı yok.
Tamam. Anladım. Arkadaşlar çok yakında Çarkıfelek videomuz da gelecek. Birisi demiş ki abi Çarkıfelek çevire, çevireceğim bir video yapar mısın? Yaparım kardeşim. Toplamda sanıyorum kaç defa çeviririz bilmiyorum ama elli defa bir Çarkıfelek çeviririz. elli defa çevirince ne çıkacak ben de bilmiyorum. Deneriz ya, hani en azından eşya gelme olasılığı ne, bunu hesaplamış oluruz. Şimdi bugün arkadaşlar beemothep çölünde sel var. Hiç oynamadım. Yani gerçekten izlemedim de ne olduğunu da bilmiyorum. Sel görevine hoş geldin. Su yavaş yavaş yükselir ve timsahlar peşinden koşmaya başlar. Amaç yüzen küçük sandığıma ulaşmak. Aa, şey su yükseliyor. E ben ne yapacağım peki? Aha, su yükselmeye başladı. Ne yapacağız? Aa, hasar alıyorum suda. Zıpla. Bir dakika, ben ama hiç bilmiyorum ki ben <laughs> nereye gideceğimi bile bilmiyorum. Allah, tam bir fail oldu şu an. Hiç hareket etmesem onun sandığı neredeymiş ki abi? Arkadaşlar bu arada Super Bear Adventure'da Backrooms'u çok sevdiniz. Bu yüzden Escape the Backroom adlı oyunu oynayacağız sizler için. Super Bear Adventure severler Backrooms'u ilgileniyorsa, korku oyunlarını seviyorsa yakında kanalda olacak. Onu izleyin. Kaçırmayın. Benden öneri. Şimdi bu adamın sandığı nerede? İşte tüm mesele bu. Acaba şu tahtalardan mı gideceğim ya? Kutu koymuşlar bak. Kasa koymuşlar. Şu kasanın üstüne gitsem.
Tamam. Aa, bu kasalar yüzüyormuş. He. Su yükseliyor ama ben de yükseliyorum galiba. Vallahi çok bekledik ama. Su daha yükselecek mi? Vallahi yükseliyor. E ben ne yapacağım ki? Tavşanın sandığı nerede? Ha, tavşan orada. Tavşana mı ulaşmaya çalışacağım ben? Nasıl yapalım biliyor musun? Şuradan gideceğim gibime geliyor. Tamam. İyi, hasar alıyorsun ama ilerliyorsun da, sıkıntı yok yani. Tamam. E şu an hasar almadım. Ha, belli bir süre kalırsam suda öyle hasar alıyorum. E kolay bence. Ama bu elemanın <laughs> sandığı nerede? Ali Baba sandığın nerede? Ali Baba, aa, oradaki gemiyi alamaz mıyım? Oha, oradaki gidip gemiyi alıp yüzsem olmaz mı? Oha, ne diyorsun? <laughs> Bak şimdi dene, deneyeyim mi? Deneyeceğim lan. Ölme, ne olur ölme. Hayır ya. Hadi çık çık çık. Ula çık ula çık, öldük vallahi, öldük boğulduk ya. Vallahi arkadaşlar şu sandık üzerinden gitmektense bu su yükselene kadar diyorum ki şu ortadaki yer aslında şurası belli bir yere kadar, bak daha henüz şey olmadı ya. Aa tamam, buraya kadar geldim. Aa doğru, burası kasa olmadığı için. İyi, iyi, en azından buraya kadar geldik diye düşünüyorum. Balonum nasıl balonum? Yeni aldım, balonum güzel mi? Mavi balon. Kırmızısını da açtım. Yeşilini açamadım. Biletim yoktu. Ama ben kırmızı balon değil, ben mavi balon seviyorum. <laughs> Mavi balon bence daha güzel. E ne yapacağız abi? Oh no. Galiba buraya geç kaldım ya. Evet, buraya geç kalmış olabilirim. O zaman şöyle yaparım ben de. Bak birazcık yükselmesini bekleyeceğim suyun. Böyle yapacağım. Kolaydı. Birazcık hasar yiyeceğiz gibi. Tamam. <laughs> Şimdi bu tavşana ulaşmak mı gerekiyordu bilmiyorum. Şansıma denedim. E, çünkü bana sandık mandık bir şeyler dedi ama emin değilim yani. Derdi neymiş. Bundan sonraki arkadaşlar Koca Ev içinde Kağıttan Uçak ve Kar Vadisi içinde parkur var. Bunları ben oynamıştım biliyorsunuz. Kanalımda videosu mevcut. İzlemeyenler varsa hemen sağlardan sollardan tıklayarak parkur videolarına gidebilirler. Bununla birlikte Super Bear Adventure'da envai çeşit video çektim. Kanalıma girerseniz ve Super Bear Adventure oynatma listesine girerseniz bütün videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok yakında da Çarkıfelek videosu gelecek. Biliyorum böyle videoları çok seviyorsunuz. Yakında gelecek. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz YouTube bunu etkileşim olarak algılıyor. Beni daha fazla insana öneriyor. Gerçekten videolar için çok emek veriyorum sizler için. Bir yorum bir beğeni. Çok da bir şey değil bence. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.